Evet arkadaşlar, şimdi solo oyunumuzda hepinize güzel bir win izletiyoruz. Nasıl izletiyoruz? Önce bir gerizekalılardan kurtulmamız lazım. Ha, oyunumuz tabi kasmazsa. Hop, neredeyiz? Bekle baba. Bekle. Orada bekle, tamam. Oynama yerinden, bekle yani.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Hı.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?